Yetkililerin çalışması sonrası Haramidere'den akan suyun sırrı çözüldü. Dereden akan suyun derenin birkaç yüz metre ilerisinde bulunan tekstil yıkama işletmesinden kaynaklandığı tespit edildi.
Zaten bir, bir buçuk aydır bizim de zaten gelip gidiyorlar, uğraşıyorlar. Zaten gelen gidenler de oluyor. Belediyeden de olsun, büyük şehirden de olsun. Gelip gidiyorlar, bakıyorlar, bizlik bir durum yok. Arıtmamız devam ediyor. Ayrıyetten vidanjör de gelip. Yok, bizimle alakası yok. Bizimle hiç alakası yok.
Peki bu işletmeden akan su gitmiyor muydu oraya?
Bizde arıtma var zaten. Arıtmamız veriyor suyu kanala. Bizimle hiçbir alakası yok. Ya onu doğru düzgün araştırma yapmadılar ki. Burada bir sürü fabrika var. Gıda fabrikaları var. Ne bileyim ki yine aşağıda da yıkamalar var. Sadece bizimle alakası yok ki. Bize mal ediliyor bilmiyorum yani. Ya çalışma yapılıyor zaten. Kanala bağlayacaklar direkt. Yani pis olan kanala bağlayacaklar şeyi. Bizimle bir alakası yok onun. Ya bizimle bir, bir buçuk aydır uğraşıyorlar. Gidiyorlar, geliyorlar. Bir şey bulamıyorlar. Biz devam ediyoruz çalışmamıza. Bizlik bir durum yok ki. Ama bildiğimiz pantolon. Ağır yok bizde. Ağır işlem yok. Yani boyahanelik, boyalık iş yok. Biz boyahane değiliz. Normal yıkama. Suyu zaten bizden su da alındı. Analiz de yapıldı. Bizde hepsi yapıldı ki. Her denilen oldu bizde. Aldılar diyorum, analiz alındı. Zaten suçlu olsak kapatır çeker gideriz. Zaten alındı, test de yapıldı. Yani bir tek benim suyum gitmiyor ki oraya. Burada bir sürü boyahaneler var. Burada gıda üzerine yapılan boyalar var. Bir tek sebebi ben değilim ki. Ben hizmet ediyorum yani sadece. Bak hepimiz kot giyiyoruz. Hizmet bizim bölümümüz hizmet.
Deşarj noktasından akan atık suyun sadece bir işletme tarafından kaynaklandığını, bunun sebebi ise çevrede olan altyapıya ait kot farkından kaynaklandığı tespit edildi.
İstanbul Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü işletmenin faaliyetinin durdurulmasını istedi. Ancak işletme yetkili mahkemeden yürütmeyi durdurma kararı aldı.